otuz yıldır bir iki sefer ya da üç sefer duymuşumdur böyle bir şey.
Kapılar kapanıyor. Bu içerideki su yükselecek. Hemen bir üstteki nehire çıkacak. Böyle arka taraftan dolaştık. Bizim gelmiş olduğumuz fabrika hemen tam karşısı.
Böyle bir şey var mı? Senet imzalıyorsun işe başlarken. Kapıyı açacak.
Sonuçta insanoğlu çiğ su demiştir dostlar. Böyle şeyler olacak tabi. Dostlar bu V işareti de ne anlama geliyor? Biz yazmış bir kardeşimiz bu firmalarla ilgili. Firmalar senet alıyor diyor abi. Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün neredeyiz? Çok güzel bir yerdeyiz gerçekten. Hemen az sonra göstereceğim. İsviçre Ren Nehri'nin üzerindeyiz. Şöyle gösteriyorum. Böyle küçük bir yük gemisi şu an gidiyor. Çok güzel bir yer burası hakikaten. Şöyle biraz dolaşayım dedim. Gezmeye geldim. Aracım fabrikada, yarına kaldık. Burası Ren Nehri diye geçiyor. Hemen bu nehrin şöyle çaprazında bizim aracımız. Fabrika hemen nehrin kenarında. Buradan şu gemiyi biraz izleyelim. Çok güzel, tertemiz, pırıl pırıl arkadaşlar. Bir tane leke yok yani. Bu yük gemisi artık ne taşıyorsa. Yine devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik sonlandırıyorum. Şöyle biraz daha ileri doğru gideyim. Tekrar devam ederiz. Evet dostlar. Az önceki gemi buradan kanaldan geçecek. Suyu yükseltiyor. Bakın buradan kapılar kapanıyor. Bu içerideki su yükselecek. Hemen bir üstteki nehire çıkacak. Aynen şey gibi düşünelim. Süveyş kanalı gibi düşünelim. Şimdi bu kapı kapanıyor dostlar. Bu su yükselecek. Gemiyi de yukarıya çıkaracak. Gemi de bir üstteki nehirden devam edecek. Tam tesadüfen denk geldi geçerken. Dedim bunu da çekmiş olalım. Bak şimdi kapılar kapanıyor. Ben de ilk kez böyle bir şey görüyorum ya. Enteresan. Şimdi su basacaklar oraya. Gemiyi yukarıya kaldıracak. Tesadüfen böyle bir çekim yaptık. Kamerayı yanıma aldım. Dedim bir çekim yaparım diye. Şöyle çekelim bakalım. Evet, su yükselmesi lazım şimdi. Evet, yükseliyor ufak ufak. Tabi zaman alır herhalde ya. Kapıyı kapattı. İçerideki suyu yükseltecek. Evet, yükselmeye başladı şu an. Hissedilir derecede yükseliyor. Çok enteresan ya. Vallahi billahi. Çok güzel. Tamamen bir tesadüf oldu. Şimdi bu yükselsin. Tekrardan e, devam edeceğiz. Evet dostlar. Görmüş olduğunuz gibi Ee, su yukarı çıkardı gemiyi. Gemi yukarıya çıktı yani. Artık diğer yol konumuna girmiştir. Aynen. Kanal suyu verdiler. Gemiyi yukarıya çıkardı. Aynen Süveyş kanalı da böyle oluyor herhalde zannedersem. Evet, şu an hareket etti. Gidiyor. Suyu kaldırdılar. Suyu kanala verdiler. Gemiyi yukarıya kaldırdı. Ve buradan şu an hareket etti. Yani yaklaşık bir on beş dakika sürüyor bu kanalın dolması. Bakın burada hemen gördüm, görüyorsunuz. Şuradan bir yerden az bir şey kaçırıyor. Evet, şu an hareket etti. Tesadüfen böyle burayı da çekmiş oldum. Kanala suyu verdiler, gemiyi kaldırdılar ve devam ediyor. Evet dostlar. Böyle arka taraftan dolaştık. Bizim gelmiş olduğumuz fabrika hemen tam karşısı. Çeviriyorum kamerayı oraya. Bu fabrikaya geldik biz normalde. Hemen karşı taraf. Ren Nehri arkadaşlar. Ren Nehri. Hemen o kanaldan çıkan gemi de bu. Az önce suyun yükselttiği gemi. Hemen bu gemi. Böyle devam ediyor. Artık nereye gidiyor bilmiyorum. Fransa'ya mı gider? Bu fabrikaya geldim. Çok büyük bir fabrika. Beni burada bir gün yatırdı ama yapacak bir şey yok. Biz de yirmi dört yapıyoruz burada. Çok güzel bir şehir arkadaşlar. Yani Avrupa'nın en güzel şehirleri, şey ülkelerden bir tanesi. Bana göre en beğendiğim İsviçre gerçekten. Şöyle çekeyim. Hemen bu arada bir park gibi bir şey var. İnsanlar burada kafe, kafede falan var, eğleniyor. Nehir büyük nehir. Ren Nehri diye geçiyor burası. Şöyle bir çekim de buradan yapayım dedim. Evet. Salve adlı gemi gidiyor. Bu kuru yük gemisi midir artık nedir bilmiyorum. Hollanda'da genelde kanal gemisi bunlar. Kanallarda çok oldu. Tabii bu denizde gidemez abi. Bu deniz bunu yutar yani. Alçak bir gemi. Kanallarda böyle gemileri kullanıyorlar. Ne bayraklı? Bu ha, Hollanda bayrağı galiba, evet. Zaten kaptanların arabaları bile bu kanal gemilerinin üzerinde olur. Hollanda plakalı, bayrak da Hollanda bayrağı. Evet.
Kanalın yükselttiği gemi bu. Oradan suyu verdiler, kaldırdılar. Geçti gidiyor. Arkadaşlar bu Ren Nehri'nden e, hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. İsviçre Alplerinden başlayıp Liechtenstein ve Fransa sınırlarından Almanya ve Hollanda topraklarından geçtikten sonra Rotterdam'da Kuzey Denizi'ne dökülür. bin iki yüz otuz kilometre dostlar. Tamamen uzunluğu bin iki yüz otuz kilometre uzunluğunda. Batı Avrupa'nın en önemli nehirlerinden biri. sekiz yüz seksen üç kilometresi gemi ulaşımına elverişli olan bu nehir belgesellerde ya da filmlerde de çıkıyor bazen. Yine devam edeceğiz dostlar. Farklı yerlerden. Evet dostlar. Neredeyiz? Tekrardan İsviçre'deyiz. Yükümüzü yükledik. Gördüğünüz gibi frigonun çanı çıkıyor sesten. Yardırıyor. Şu yukarısını da kapatalım. Şu şekil. Bu ses nereden geliyor? Bunu kapatalım şöyle. Dostlar yükümüzü yükledik. Hayırlısıyla İstanbul'a. Buradan Konstanz'dan bir dakika daha geçseydi iyi olurdu. Almanya'ya gireceğiz hayırlısıyla. iki üç gündür burada İsviçre'deydim. İşler biraz ters gitti. Yani yükü indiremedik. Şu bu işte bu şekilde. Evet, şimdi buradan evet açtım. iki üç gündür yük indiremedik arkadaşlar. Biraz işlerimiz sıkıntılı oldu. Ama hallettik işlerimizi. Bu sabah geldik. Buradan da dondurma yükledik İstanbul'a. Şimdi yola çıktık. Yani pazar akşamı Suben'den çıkış yapacağız. Kendimizi Suben'e atmaya çalışıyoruz. Bir gümrük işlemimiz var Konstanz'da. Sonrasında devam edeceğiz. Bir çekim yapalım dedik. Böyle nasyonel yollardan gideceğiz. Birkaç tane soru var. Onları yanıtlarız bu arada. Geçmişte bir sefer daha buraya gelmişliğim vardı. Onun için burayı biliyordum. Ee, şöyle bir yola çıkalım hayırlısıyla.
Şuradan şöyle. Evet. Şuradan gireceğiz mecburiyetten. Evet dostlar. Havalar buralarda da çok sıcak. otuz iki derece sıcaklık var şu an İsviçre'de. Hakikaten iyi sıcak yaptı yani, buralarda bu kadar sıcak olmazdı normalde. Dün biraz dolaştım. Ren Nehri var. Nehire girmişti. Dedik biz de girelim. Sonradan vazgeçtim. Böyle elimle baktım. Bayağı sıcak bir su. Sola dönelim. Dönelim bakalım. Bu da şey fabrikasına gidiyor herhalde. Dondurma fabrikasına. Burası Konstanz arkadaşlar. Yaklaşık eee, kırk kilometre. Bir saate kadar gireriz. Şöyle. Evet. Geçtik bakalım. Şimdi dostlar hem sohbet edelim. Buralar da çok güzel bu arada. Birkaç tane soru var. Hem onları yanıtlarız arkadaşlar. Şurayı geniş alalım böyle de. Biraz tar lastikleri şey yapmayalım. Au, ne oldu? Tamam, doğru. Doğru, doğru gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar daha öncesinden de gelmişti bu soru. Tekrar geldi. Bunu yanıtlayalım. Beklemesin fazla. Çok bekleyen sorular var. Bunları sırasına göre bazen karıştırarak karıştırıyoruz. Aralardan seçiyoruz filan. Sırasına göre yanıtlayacağız. Arkadaşlar böyle otobanlarda genelde olur. Böyle V işareti olur. V beyaz asfaltın üzerine hemen buraya o işareti koyacağım. Göreceksiniz. Bunun diyor anlamı nedir bu V işaretinin? Ee, dostlar V işareti o bölgede ya da bir tağlık önünüzdeki yüksek rakamlı bir yerde sisin olduğunu, devamlı sis olduğunu e, gösterir. O V işareti de senin e, ne anlama geliyor? V işareti o bölgede devamlı sisin olduğunu gösterir ve yüksek rakımlı bir yerdesin. V işareti de senin e, güzergahını gösterir. Yani yoldan e, Siste ne taraftan gideceğim gibi o V işaretini takip edersin. Senin e, gideceğin güzergahı gösterir. V işareti hemen yukarıya koyacağız bu V işaretini. Bunun anlamı nedir diye sormuş bir abimiz. Kendisine teşekkür ediyorum. Hem bilgi amaçlı olur bu işe yeni başlayacak olan bu işe yeni başlayacak olan arkadaşlar, bu V işaretinin anlamı nedir? Sisli havalarda senin güzergahını belirler. O V işaretini V işaretini eğer ki böyle tersten görüyorsanız arkadaşlar, bir sisli havada bilin ki ters yöne girmişsiniz. Ee, hemen artık önleminizi alacaksınız. Geri nasıl döneceksiniz bilmiyorum ama ya geri döneceksiniz ya da bir önleminizi alacaksınız. V işaretini ters görürseniz karşı şeride geçtiniz, ters yöne gidiyorsunuz anlamına gelir. Sisli havalarda. V işareti sisli havalarda yönünü, gideceğin yönü gösterir. Yönü, bu, yönünü bulabilmek için sisli havada yolu tam olarak göremiyorsun. Anlamı budur arkadaşlar. Şimdi bir kardeşimiz yeni başlayan bize bir mesaj yazmış bir kardeşimiz. Bu firmalarla ilgili, firmalar senet alıyor diyor. Abi doğru böyle bir şey var mı? Senet imzalıyorsun işe başlarken. Bu doğru mudur diyor. Bu senet şoförden alıyor mu firmalar? Böyle bir şey var mıdır ya da doğru bir şey midir? Şimdi şöyle anlatalım arkadaşım. E, firmalar evet her çalışandan senet, imzalı senet alıyor. İşte yurt içi çalışandan elli bin euro alır, otuz bin euro alır. Böyle bir senet alıyorlar mı? Evet dostlar, alıyorlar. Ama bunun anlamı nedir? Bunda korkulacak bir şey var mı, yok mu? Bunu, bundan size bahsedeceğim. Ben otuz otuz bir yıllık meslek hayatımda e, her firmada senedim vardı. Beni kimse icraya vermedi arkadaşlar. Yani şöyle söyleyelim. Bunu firma ne zaman kullanır? Senin senedini ne zaman kullanır arkadaşlar? Atıyorum e, şu an bir tır, yanlış anlamayın, en basitinden bir tır üç, üç trilyon, üç milyon yani yeni paraya göre. Alkollü gittin kaza yaptın. Alkol aldın gittin kaza yaptın. Bunu, bu senedi firma kullanır. Yani hakkı, hakkı var mı?
Bana göre sonuna kadar hakkı var, kullanabilir. Bence, bence doğru yapar yani. Sen şimdi firmanın arabasını aldın, çektin kafayı, gittin vurdun bir yere. Lay lay lom dünyada yaşamıyoruz. Adam bu arabayı alırken o kadar basit şeylerle almamış. Belli bir emek sarf etmiş, almış. Alkollü kaza yaptın, bunu firma kullanır kardeşim. Eğer ki ben alkol alır, alkol da alırım, arabada kullanırım dersen bu işe hiç bulaşma. Kimsenin başını da yakma, kendi başını da yakma. Burada kullanır. Başka nerede kullanır? Firmanın malını satarsın yük, yük, yüklü bir miktarda. Atıyorum yani bugün mazot işleri de belki de oluyordur piyasada. Firmanın yüz litre, iki yüz litre mazotunu sattın. Onda bir şey olmaz. Senin maaşından da bunu kesebilir. Ama yükü satarsın, yükten bir şey satarsın işte. Bu da tespit edilir. Hani çalındı ayrı mesele. Bu belli olur. Ama bunu bile bile sen satarsın firmanın malını, yükünü. Bunu burada kullanır arkadaşlar. Hakkı var mı? Var. Hem de dibine kadar var. Haklı yani. Buralarda bunu kullanır. Bunun dışında arkadaşlar kötülükle firmadan ayrıldın, kavga ettin, ayrıldın. Bak bu seneti kesinlikle kullanmaz. Kullansa da e, bir şey talep edemez yani senden. Sadece senin senedini iki şeye kullanır. Alkollü kaza yaparsın. Bir de firmanın malını satarsın ya da taşıdığın yükü satarsın, yükten satarsın. Burada kullanır bunu. Bunun dışında kesinlikle senet kullanılmaz. Ben meslek hayatımda bak şahsım olarak değil yani arkadaşlarımdan da duymadım firma benim senedimi icraya ver diye. Duymadım böyle bir şey. Bir iki tane istisna dediğim gibi işte ya alkollü kaza yapmıştır ya da ne bileyim firmanın malını satmıştır, şudur budur. Yani milyon milyon euroluk yükler taşıyoruz arkadaşlar. bir milyon, iki milyon, üç milyonluk yükler taşıyoruz. Anlatabildim mi? Yani sonuçta insanoğlu çiğ süt emmiştir. Böyle şeyler de olacak. Yani olmaması gereken, yani istisna oluyor zaten, böyle devamlı duyduğumuz bir şey değil. Yani otuz yıldır bir iki sefer ya da üç sefer duymuşumdur böyle bir şey yani. Böyle bir şey zaten yapamazsın. Yaparsan da böyle bir şey yapamazsın. Yaparsan da firmada senedim var, verir mahkemeye, senden çatır çatır da parasını alır. Ömür boyu alır, gene alır yani. Onun için yani alkollü araba kesinlikle alkollü araç kullanmayacağız arkadaşlar yani.
İşte firmanın malını satacaksın. O işlere hiç bulaşma. Eğer ki öyle bir art niyetli bir insansan hem kendini yakarsın hem firmayı. Bu mesleğe bulaşma. Git başka bir iş yap. Bu kadar söyleyeyim yani. Daha sonrasında dostlar bir sorumuz daha var. Bir kardeşimiz bize yazdı. Dedi ki abi dedi, tırlar, kamyonlar diyor, kantara girme mecburiyeti var mı? Varsa neden kantara giriyor? Şimdi arkadaşlar bu konuda tır, kamyonun kantara girme mecburiyeti var. Ya da diyor girmezse ne olur? Girmezse hemen kamera var orada. Plakanı tespit eder arkadaşlar. Sonrasında cezayı, kantara girmedi kaçtı diye cezayı plaka, plakanın adresine gönderir. Ve bu parayı da senden alır yani, hiç itiraz etme hakkına sahip değilsin. Öyle bir şey yok. Şimdi buradan serbest herhalde. Tamam, çıkalım. Burası da bayağı karmış ya. Kantara girmedin, kaçtın, transit geçtin, plakana ceza gelir abiciğim. Kantara neden girer diyor araçlar. Her ülkenin karayollarının belli bir e, tonaj standardı var. Mesela bizim Türkiye'nin kırk ton. İşte kırk ton, iki ton da tolerans yapmışlar daha sonradan. Türkiye'de kırk iki ton. kırk iki tonun üstüne çıktığı zaman e, karayolları diyor ki benim asfaltım çok ağır tonajdan dolayı asfaltım eziliyor, bozuyorsun diyor. Bunun üzerine bir tonaj yükleyemezsin. Yüklersen cezasını ödersin diyor. Gerçekten de öyle. Çok fazla büyük olduğu zaman mesela örnek veriyorum, e, ülke geçiş kantarlarında yavaş geçiyoruz yani. Tırlar oradan gece gece böyle oluk şeklinde yapmışlar asfaltı. Belli bir tonajdan fazlasını yüklersen evet asfaltı bozarsın. Yani çöktürür asfaltı zamanla, devamlı tırlar git gel git gel yaptıktan sonra. Karayolları belirlemiş olduğu tonajın üstüne çıkmamak için bu kantarlar yapılmış dostlar. Yoksa senin yükünü tartmak için değil yani. Karayolları diyor ki ben kantarı kurarım, benim asfaltımı bozan fazla tonaj yükleyene cezayı da yazarım diyor. Bu her ülke için aynı. Ee, işte dünya yani Avrupa standartlarında kırk tondur. Romanya'da da kırk iki ton, Türkiye'de de kırk ton ama iki ton tolerans tanımışlar tırlara. iki tonun üzerine bir kilo fazla olursa cezayı yazar abi. Zaten sana iki kilo şey iki ton tolerans zaten tanımış.
E, karayolları. Onun üstüne de çıktığın zaman e, yazma şeyinde haklıdır tabii. Niye yazmasın? Bu neymiş ya? Bunun sembolü, anlamı nedir acaba? Ya bu nasıl bir şey arkadaş ya? Çok küçük yapmışlar bu şeyi. Bu adayı, babayı çok küçük yapmışlar çiftlik evleri. Bir senesi daha buradan. Şu elmalara bakın arkadaş ya. Almanya'da hele elmanın kralı var yani. Elma çok ya. İşte Almanya'da nasıl yapıyorlarmış elmayı onu da anlatayım. Geçen de bir arkadaş bana anlattı. Ondan bahsedeyim. Misal veriyorum. Senin bahçende yirmi tane ağaç var. Zaten bunu pazarlarda satamazsın. Öyle bir şey yok. Almanya'da pazar muhabbeti yok da marketlerde işte alıyorsun. Yeşilliğini, sebzeni falan. Ee, şimdi Almanya'da bahçende on tane elma ağacı var. E bakıyorsun vermişler, ne yapacaksın? Hepsini yiyemiyorsun. Bunları topluyorsun, getiriyorsun şeye, meyve suyu fabrikasına, para vermiyorlar. Onun yerine sana e, böyle hazır meyve suyu veriyorlar. Atıyorum elli kilo, yüz kilo böyle küçük kapiler oluyor yani. Onlardan işte üç koli, beş koli ne kadar getirirsen işte atıyorum yüz kiloya kaç, kaç koli verdiklerini bilmiyorum. Meyve suyu fabrikasına getiriyorsun, yerine sana meyve suyu veriyor. Elmanın yerine meyve suyu veriyor sana. Almanya'da sistem böyleymiş ama tabi bunu e, ticari olarak yapanlar da vardır. Onlarınkini bilmiyorum yani. Onlar zannedersem e, marketlere veriyorlar. Poşetlerde oluyor ya, bir kilo, iki kilo, üç kilo, beş kiloluk elma poşetleri oluyor. Zannedersem oraya veriyorlar yani, kabzımal gibi bir şey. Bunu da böyle belirtmiş olalım arkadaşlar. Yine bir kardeşimiz bize yazdı. Diyor ki işte iki bin on bir model TAF'ı var zannedersem. iki bin on bir model TAF'tan bahsediyor. Rampada çıkarken yüksek devirde kullanmamak için vites nasıl kullanmamız lazım? Hangi viteste çıkmamız lazım? Şimdi ne kadar ağır viteste çıkarsan o kadar düşük devirde çıkabilirsin. Yani örnek veriyorum, bin üç yüz ile bin beş yüz devir arası rampayı çıkmak için böyle tik bir rampayı araban bilmiyorum sekiz ileri ise beş ile dört ile beş ile çıkarsın. Yani arabayı üzmeden, bağırtmamak için ağır viteste, küçük viteste çıkarsan hafif gaz verirsin.
Ee, bin beş yüz deviri geçirmezsin. O şekilde çıkarsın. Yani biz nasıl kullanırdık eskiden? Eskiden araçlarımız bizim işte altı ileriydi, beş ileriydi. Düşük vitesle rampayı çıkardık. Hem yakıt, yakıt tasarrufu olurdu hem de, e, yüksek devirde kullanmış olmazdık. Araba çok yüksek devirde rampayı çıkarken kullandığı zaman bu hararete de sebebiyet verir. Ne kadar düşük vitesle çıkarsan araba o kadar o rampayı rahat çıkar. Yani devir daha düşük olur, daha rahat çıkar. Ya da düşük vitesle çıkarsın, verirsin gazı iki bin devir, o da olmaz. Yani düşük vitesle düşük vitesi alırsın, atıyorum bin üç yüz devir, bin beş yüz devirle rampayı çıkarsın. Ee, bu şekilde kullanabilirsin. Şimdi herkesin kullanma şekli var tabii. Yani arabayı üzmemek lazım. Arabanı üzersen o da bir gün seni üzer yani. Karşılığını senden alır. Bu da bir gerçek. Evet, Konstanz Kapı'ya dostlar on dört kilometre yolumuz kaldı Konstanz Kapı'ya. Hayırlısıyla bir evrağımız var. Onu yaptırıp devam edeceğiz işte Suben'e doğru. Yarın da inşallah Suben'e düşeriz de yarın biliyorsunuz Almanya'da yasak var. Ama Nürnberg'den o yana yok olarak biliyorum. Bilmiyorum, bakalım. Hakkımızda her şeyin hayırlısı olsun. Öyle diyelim. Buna da şükür yani sonuç itibariyle biz diğer haftaya da kalabilirdik yani. Oraya da kalmadık. O da güzel bir şey. Geldik. Geldik Konstanz Kapı'ya arkadaşlar. Gümrüğe geldik. Burada şimdi işlemlerimizi yapacağız. Sonrasında devam edeceğiz. Biz buradan gireceğiz hemen. Şuradan şöyle döneceğiz. Burası direkt Almanya'ya giriş kapısı, taksi bölümü. Biz de hemen arkadan giriş yapacağız. Arabayı parka alacağız. Evraklarımızı yapacağız. Sonrasında devam. Burası Konstanz Kapı. İsviçre'den Almanya sınırına üç beş tane kapı var arkadaşlar. Bir tanesi de Konstanz Kapı. Bu kapı. Dostlar, bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Ee, oldukça uzun oldu. Tekrar yine başka bir videoda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun.